Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün nasip olursa Kaos'u sahiplendirmeye götürüyorum. Bir arkadaş buldum, bakalım. Kendisinde de dişi blue varmış. Ee, güzel bakacağına inanıyorum. Şimdi birazdan mekanda olacağız orada. Ona göre kısa kısa videolar çekeceğim bakalım arkadaşlar. Evet, Kaos'umuz gördüğünüz gibi arkadaşlar, maşallah. Kilosu falan bayağı yerinde. Bayağı kilo aldı kendisi. Umarım bundan sonra da güzel bakılır. Takibimde olacak kendisi. <clears throat> Tek isteğim güzel bakılması. Biliyorsunuz sahiplendirmek, e, sahiplendirmek için video yapmıştım geçtiğimiz aylarda. İsteyen çok oluyor ama tabii benim e, şartlarım vardı. Hani ben ücret talep etmiyorum sonuçta ama iyi bakılmasını istiyorum. O yüzden önüne geleni vermedim arkadaşlar. Bakalım bu gittiği yerde benden daha iyi bakılır inşallah. Cindy. Aferin kızım. Tamam tamam tamam. Sakin. Arkadaşlar e, köpeği bıraktım şimdi. Umarım güzel bir yere sahiplendirilir. Şimdi bıraktım arkadaş da iyi bir sahip bulursa ona verecek. Dediğim gibi takibimde olacak. Arada e, sahiplendirme yapılsın bakalım. Ondan sonra ziyaretine gider. Veri kayıtları alırım. Sizlerle de e, ara ara paylaşacağım. Tek isteğim güzel bakılması. Dediğim gibi benden daha iyi bakacak bir sahibinin olması. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.